bir, iki, üç, dört, beş derken on bir tane denemeyi bitirdik. on birinci denemenin analizindeyiz. Çok güzel denemelerimiz var. Çözmeyen arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Ben yazdım diye demiyorum. Gerçekten çok güzel denemeler. Ben yazdım diye desem de ben yazmadığım denemelerden de çok güzel olanlara çok güzel derim aslında. Değil mi? Ben bence derim yani. Ben bence derim. Yeni ışığımı nasıl buldunuz bu arada? Yeni ışığımı şu şurada. Şurada nasıl? Bir arkadaşım hediye etti, bu işi yapıyor. Bu arada onun linkini de şuraya bir yere bıraksam ne neresiyse artık ayıp olmaz değil mi? Size ayıp etmiş olmam. Vallahi ürün yerleştirme değil, gerçekten hediye yani. Bak yemin ettim, daha ne yapayım, hadi deneme analizine geçelim. Hadi geçiyoruz bakalım. Şimdi T Y T on bir deneme analizinden ilk sorumuz aslında beklemediğim kadar fazla yanlış çıktı. Bakalım. Yukarıda tabii biz de yana aldım burada slide olduğu için. Yanda verilen görselde kurallardan hangilerine uyulmadığı kesindir. Bakın hiç önlük yok maşallah. Böyle internetten bir imaj aldım. Hak getire yani. Çocukları lavaboya götürmüşsün amca. Lavabo ne ya? Çocukları amca bir de oha. Bu kadar yanlış mı olur? Tamam tamam dur toparlıyorum. Saat gece birde çekince böyle şeyler oluyor. Hanım ablacığım, sevgili meslektaşım. Yani çocukları laboratuvara götürmüşsün ama önlük yok. Yani gözlük yok. Saçlar açık. Orada bir şeye bakıyorlar. Burada bir sıvı var. Orada bir sıvı var. Tamam, fotoğraf çekilmek için yapılmış. Enstantane tamam, mizansen tamam da böyle olmaz yani ya. Böyle olmaz. Laboratuvarda önlük mutlaka giymeliyiz. Saçlar mutlaka toplu olmalı. Sıvıları alırken puar kullanmış mıyız acaba? Şimdi şu minik ablamız elinde bir sıvı damlatıyor ama ama onu oraya çekerken puar kullandı mı? Bunun arkasında puar benzeri bir şey var mı? Yok mu? Kesin bilemiyoruz. bir ikiye kesin uymamışız. Bariz görünüyor ama üçte öyle bir kesinliğimiz yok ki zaten yüzde ellisi üçüne de uymamış demiş. Herhalde zamanda geriye gidip hanım ablamızın elindeki sıvıyı neyle aldığını gördüler. Ne dersiniz? Hadi hadi gel gel. İkinci soru biraz daha zor. Diyor ki sadece X Y atomlarının yer aldığı bir kimyasal tepkimede atomların yapısındaki A, B ve C taneciklerinin değişimi grafikte verilmiştir. Bakın A ve B değişmiş, değişmemiş, C değişmiş, C elektron, bu kesin. Peki A ve B'den hangisi proton, hangisi nötron? E gayet kolay. Başlangıçta hiç olay olmadan önce elementin proton sayısı elektron sayısına eşit olacağına göre B proton, A da nötron. A nötron, C elektron, B de proton oluyor. Hepsini koyduk yerine yerleştirdik. A proton diyor. Yanlış, yanlış, yanlış. Ha, sadece C doğruymuş pardon. Yani A yanlış. Şimdi bir tane X atomu on üçten ona düşmüş. üç tane elektron vermiş. Y atomu ise dokuzdan ona çıkmış, bir tane elektron almış arkadaşlar. Kimyasal olaylarda ben kaç elektron verirsem sen de o kadar almak zorundasın. Yani olmaz. Elektronu boşluğa veremem, boşluktan alamam. O zaman ne yapacağım? Y'den üç tane alacağım. Yani oluşan bileşiğin formülü X Y üç olacak. Çünkü X üç tane verdi, Y bir tane aldı. üç tane Y alacağım ki her biri birer tane alsın. Toplam üç tane olsun. Formülü şuradan da çıkarabilirsin. X'in yükü artı üç değil mi?
Değil mi X artı üç? Y de bir tane aldı eksi bir değil mi? Bunları çaprazlamıyor muyuz bebişim? Hadi çaprazla. Ne oldu? X Y üç yani on yüz bin milyondan ben bu formülü çıkarırım. Bu formülün çıkma yöntemini on iki farklı yolla da yaparım. Ben bu formülün çıkmasını sana kumandayla anlattım. Ben bu formülün çıkmasını sana naneli şeker kutusuyla anlattım. Ben bu formülün çıkmasını sana U S B, U S B C doluş dönüştürücüyle anlattım. Yani on beş bin sefer daha anlatmama gerek yok ki, artık bunu bil. O zaman bir tane X'in verdiği elektronları bir tane değil üç tane Y atomu almıştır. Yanlış. Y atomunun atom numarası dokuz. Bir element elektron alışverişi yaptığında periyodik cetveldeki yeri değişmez. Yani periyodik cetveldeki yeri dokuza göre bulacağız. iki, yedi, ikinci periyot yedi A'da. Oluşan bileşeğin toplam nükleon sayısı bakalım. X'in bak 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 on üç protonu on dört nötronu var. X'in nükleon sayısı yirmi yedi. Y'nin dokuz protonu on nötronu var. Y'nin nükleon sayısı on dokuz ama üç tane Y olduğu için üç tane on dokuz alıyoruz ki bu da elli yedi eder. yirmi yedi ile toplarsak toplam nükleon sayımız seksen dört olur. Doğru olan cevabımız D seçeneği. Peki bu X katyonunun yarıçapı. X'e bakıyorum, on üç protonu vardı, on üç verince on elektronu kaldı. Y'nin dokuz protonu vardı, bir alınca on elektronu oldu. Bak eşit sayıda elektronu var ama X on üç protonla daha çok çekiyor elektronları. Kendine daha çok çekerse çap daha küçülür. X'in çapı Y'nin çapından büyük değil, küçüktür. Yani E'de yanlış. Cevabımız yüzde altmış dördün işaretlediği gibi D seçeneği. yüzde yirmi üç C işaretlemiş. Evet, elektron alışverişinde bir elementin periyodik sistemdeki yeri değişmez arkadaşlar. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, o yok, o yok. Olmaz. Periyodik cetvel elementin artan atom numarasına göre sıralanmıştır. Tanımı ne? Elementlerin artan atom numarasına göre sıralandığı tablo. E bu sıralamayı yaparken sadece özelliklerdeki periyodik değişimi dikkate almışız. Bu yüzden elektron dizilimini yaparak bulabiliyoruz ama bu elektron dizilimi nötr elektron dizilimi olması lazım. İyon elektron diziliminden periyodik cetvelde yer bulunmaz ki, böyle bir şey aklına getirmen de saçmalık. Neden? E, iyonlar yer değiştirirse her element her yere gelebilir. Düşün ki klor eksi bir ile artı yedi arasında değerlik alıyor. Eksi bir aldı, nötr aldı, artı bir, artı iki, artı üç, artı dört, artı beş, artı altı, artı yedi aldı. Klorun bulunduğu periyotta her yerde klor var. E, diğer elementleri nereye koyacağız? Karman çorman bir yer olur. O zaman elementin belli bir yeri olması gerekir. Belli bir yeri olması gerekirse bu elementin kimliğini belirleyen özelliğine göre koymamız gerekir. Peki bir elementin kimliğini, kişiliğini, o elementin o element olduğunu belirleyen özelliği neydi? Proton sayısı diye küçük, kısa ve yavaş konuştuğum bir açıklamayla elementin periyodik cetveldeki yerinin nötr elektron dizilimine yani proton sayısına göre bulunduğunu söyleyeyim de e bir daha unutmazsın umarım, değil mi? Unutmazsın, unutmazsın. Hadi gel. Kaç oldu? bir, iki, üçüncü sorumuz. Diyor ki gaz haldeki bir maddenin yeterince ısıtılması sonucu elektronun bir bölümü kopar ve elektronu kopmuş tanecikler, elektronlar ve elektronu kopmamış nötr tanecikler hepsinin bir arada bulunduğu bu hale halk arasında, çarşıda, pazarda, söyle bana söyle, çarşamba pazarına gittin, girdin hemen, girdin hemen sağdaki abiyeciyi geçtin, üç dükkan sonra ne diyor? Ne diye bağırıyor?
Hadi abla gel abla, plazma plazma plazma. Elektronu kopmuş plazmalar, kopmamış plazmalar, hadi hadi plazma gel gel demiyor mu? E diyor çarşıda pazarda biz buna plazma diyoruz. İyonize olmuş gaz, elektronu kopmuş gaz, kopmamış gaz ve elektronların bir arada bulunduğu hale plazma diyoruz. Plazmalar elektriği iletir. Plazmada elektronlar serbest olduğu için tepkimeler daha hızlı gerçekleşir. Plazmada elektrondaki yük de katyondaki yük toplamda eşittir. Yani toplam artı yüksü yük sayısı birbirine eşittir. Elektriksel olarak nötrdür ve plazmalar iyonize olmuş gaz olarak adlandırılır. Yük ve kütle taşıdığı için manyetik alandan da elektrik alandan da etkilenir. Elektrik alanla stabil tutulabilir. Hatta bunu yaparak bir televizyon yapıyoruz. Halk arasında buna ne diyoruz? Plazma T V. Evet, aferin. Aferin. Good boy, good boy. Aferin. Aferin oğlum. Ne yapmışız? yüzde yetmiş yedi, yüzde üç, yüzde bir. Ney bu? Evet, plazmayı unutmuşuz. Ya basit bir bilgi, standart bir bilgi. Plazma ile ilgili soru çıkmadı. Ö S Y M böyle ufak tefek noktalarla ilgili on yılda bir soru çıkıyor. Bakın soru soruyor. Yani tutup da sormayıp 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 konunun spesifik noktasından tak sorup geçiyor. Ben bazen böyle istisnai yerler sorduğumda bana kızıyorlar. Diyorlar ki hocam böyle şeyler niye soruyorsunuz? Ö S Y M böyle şeyler sormuyor. Soruyor arkadaşlar. Bizim bağıl nem diye bir konumuz var. Çok basit bir konu. Bağıl nemi tuttu, Ö S Y M bir sene tak diye sordu. Yani sorsanız herkes der ki bağıl nemden soru çıkmaz. E tutup konunun çok basit bir yerinden tak diye soruyor. İşte tak diye soruyor ki konunun basit yerini biliyor mu çocuk? Yoksa aa, lay lay lom mu? Anladın mı? Basit bir yer plazma ama tutup da buradan tak diye bir soru sorarsa apışıp kalma. Anlaştık mı? Hadi gel. Yasa sorusu. Yasadan karşına çıkabilecek en kolay soru diyor ki X Y ikinin yüzde ellisi X. Yani bu elli gramsa bu da elli gram. O zaman bir tane X elli ise iki tane Y elli, bir tane Y yirmi beş mi? Yani X'in mol kütlesine iki K dersem Y'nin mol kütlesine K diyeceğim. Şimdi öyle bir bileşik yapmam gerekir ki X dört Y üç olsun. E X'in bir molü iki gram değil miydi? O zaman burada iki mol X var. Y'nin bir molde bir gram değil miydi? O zaman Y'den üç mol var. X iki Y üç. Mol kütlesini sadeleştir, daha sonra kaç mol olduğunu bul. Zaten en basit halini, en sade halini yapacaksın. Yani formül bulmadan karşına gelebilecek en kolay şey. Bunu yapamıyorsan lütfen çalış. Lütfen çalış. Formül bulmadan başına gelebilecek en kolay soru bu. Daha kolayı yok. Elimizde kalmadı abla, kalsa canın sağ olsun. Tabii ki sana veririz ya, senden mi esirgeyeceğiz? Diyor ki aşağıdaki tablo sodyum nitrat tuzu ile hazırlanan üç farklı çözeltilerin su miktarı ve çözeltilerin donma noktalarını vermiştir. Buna göre bu çözeltilerin içerdiği sodyum nitrat miktarları arasındaki ilişki hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlar donma noktası bir koligatif özellik ve koligatif özellik bir tuzun derişimine ve içerdiği iyon sayısıyla sayısına bağlı derişimiyle ve iyon sayısıyla doğru oran. Burada iyon sayısı aynı, hepsi aynı tuz. O zaman derişimine bakacağım. Bak bu ikisinin donma noktası aynı ya. Bu ikisinin derişimi aynı. Yani ellide ne bileyim kaç çözmüş olalım? otuz çözmüş olursak, hatta şöyle on çözmüş olalım ya. Donma noktasıyla orantılı olsun. ellide on çözdüysem yüz ellide de otuz çözeceğim ki hani beşe bir beşe bir aynı oranda kalsın. Oranı aynı olmalı ki donma noktası aynı olsun. E bunun donma noktası bunun yarısı, o zaman çözünen madde de yarısı. Yani aynı miktar suda çözünen madde yarısı olacak ki donma noktası da yarısı olsun. Tabi bu değerler kafadan atılmış. Böyle hesaplamıyoruz. Sayısal Olan ve A Y T görmüş olan arkadaşlarım hemen itiraz etmesin. Tamam, delta T iki ne yapıyoruz? Molalite bulacağız, bunları mole çevireceğiz. Mol bölü suyun kütlesi vesaire vesaire diyeceksin ama çok önemli değil ya. Kıyas burada. Kıyas sorduğu için sayıları kaç verdiğimizin bir önemi yok. Dolayısıyla en büyük iki, sonra üç, sonra bir oldu. Cevabımız Adana oldu ki çok yüksek oranda bilinmiş. Gerçekten, gerçekten bravo diyorum. Bravo, bellissima, bravo. Altıncı soru. Diyor ki asitler suda çözündüğü zaman sudaki hidrojen derişimini arttıran, bazıları da O H derişimini arttıran maddelerdir. Hangisinin sudaki iyonlaşma denklemi yanlış verilmiştir? Eğer konuyu biliyorsan çok bariz bir yanlışımız var. Çok bariz bir yanlışımız var. Hidrojen ve nitrat, çünkü nitrat bir kök. Nitrat bir kök. Kaç kişi demiş? yüzde yetmiş altı. Geri kalan yüzde yirmi dörde yirmi üç buçuğa S F'le bakıyorum. B, C, E demişler arkadaşlar. Organik asitler C O O H'ın sonundaki H'ı verir. Bu normal. Yani C'yi nasıl dedin ki? Yani H F, H C L, H B R, H E, H F, H C L, H B R, H I C nasıl olabilir? Yani C'de iki atom var. Allah'ım neden böyle yapıyorsun? Neden beni sinirlendiriyorsun? Neden ruhumun dengesiyle oynuyorsun? Yani hani X Y şeklindeki bir şeyi başka nasıl ayırabilirim ya? Ya molekülerdir, hiç ayrılmıyordur ki. Yani asit baz soruyor, moleküler bir şey. So- sormadık yani, sorabilirdik ama sormadık. E demiş amonyağınki özel. Amonyağı bileceksin arkadaşım. Amonyak özel biliyorsun. Amonyak ne yapıyor? Suya hidrojen veya O H vermiyor. Sudan hidrojen alıyor. Sudan hidrojen koparınca su H ve O H'tı. Su hidrojenini kaybedince O H'ı yalnız kalıyor. Böylece ne oluyor? Baz oluyor. Hadi ya son soru. Bu konuda bir shorts çekeceğim. Lütfen kanalı takip et. Büyük ihtimalle bu video yayınlandığı gün shorts'u da çekmiş olurum. Bir sonraki gün de shorts'unu yayınlarım. Yani e, kimya her yerde ünitesinin en çok çıkan başlığı temizlik malzemeleri ve polimerler. Yani bu ikisini çok iyi bileceksin. Temizlik malzemesi, polimerler bu konunun en çok çıkan başlığı, en çok çıkanı. Bunu bileceksin, olmaz. Çok yazık, çok günah. Araç rulmanlarının iç yüzeyinde sürtünmeyi azaltmak için ve yanmaz yapışmaz tava yapmak için kullandığımız polimerimiz halk arasında çarşıda pazarda politetrafloretilen diyen bilimsel adı teflon olan, tamam tam tersini söyledim, bileşiktir. Politetrafloretilen rulmanların iç yüzeyinde yanmayı yapışmayı, rulmanların iç yüzeyinde sürtünmeyi azaltır. Tavadaki yanmayı yapışmayı engeller. Tek kullanımlık tabak bardak yapımında kullanılan ve çağımızın en büyük çevre felaketine yol açan polimerimiz polistiren. Paraşüt ipi, dağcılık halatı, çelik yelek gibi sağlam şeyler istiyorsan kevlar. Naylon poşet polietilen. Peki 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 polietilen tetraftalat nerede kullanılır? Pet şişe yapımında. Diğeri değil. Diğerinin bununla ilgisi yok. Pet şişe yapımı polietilen tetraftalat ve ne yazık ki doğru oranımız yüzde on üç. Ne yazık ki doğru oranımız yüzde on üç. Yani affedersiniz ama burada sıvamışsınız. Hani sadece bırakmamışsınız, sıvamışsınız. Lütfen, lütfen polimerlere bakın.
Shorts atacağım. Shorts'u kaydet. Instagram'a da atacağım. Kaydet. Her tuvalete gittiğinde aç, izle. Instagram'a, TikTok'a, buraya her yere atacağım. Bak her yerde izle, izle, izle. Bu polimerleri öğren. Bak daha geçen neyi attım? Kimya disiplinleri attım. Bakın bu tip shortslar beni çok uğraştırıyor. Niye biliyor musun? Bir dakikaya en temel bilgileri sığdırmaya çalışıyorum. Kimyanın yedi ana disiplinini örnek sorularıyla beraber bir dakikaya sığdırdım. O shorts'u da izle. O shorts'un linkini buraya atarım. Buralara bir yerlere atarım. O shorts'u da izle. Bunun gibi shortslar özet ve konu çıktığında sadece o bir dakikayla o konuyu yapıyorsun. Tak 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 tak. Tak tak tak. Anlaştık mı? O zaman abone olup beğenip beni arkadaşlarınla paylaştıysan, büyümeme yardımcı olduysan ben de seni çok seviyorum. Yardımcı olmadıysan da yani hani ya tamam seviyorum, tamam tamam. Ama yani hani benim için uğraşanı daha çok sevmem lazım değil mi? Uğraşıyor benim için. Hani ve bunu da sizin için istiyorum. Ben ne kadar büyürsem size o kadar çok vakit ayırabileceğim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.